Bu anlatım Relax R L dokuz yüz yirmi koşu bandı modeli için geçerlidir. Eğer cihazınız başka bir modelse ilgili model videosu için kanalımıza göz atmayı unutmayın. Öncelikle ürünü ve diğer tüm parçaları kutudan çıkarın. Koşu bandınızı düz ve sert bir zemine yerleştirin. Kutu içeriğinde bulunan parçaların eksiksiz olduğundan emin olun. Kolları sabitlemek için yukarı kaldırın ve vidalarını yerlerine takarak sabitleyin. Kabloyu ezilmeyecek şekilde kolu içeri ittirin. Bağlantı kablosunun oturduğundan ve ezilmediğinden emin olunuz. Ekranı sabitlemek için kısa olan vidaları kullanın. Güvenlik ipini takmayı unutmayın. Ürünü mutlaka topraklı prize bağlayın. Kurulum tamamlandı. Kullanım sırasında talimatlara uyunuz. Bakım ve yağlama konusunu anlattığımız videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Relax ailesine hoş geldiniz.